Yolculuklarınız size de hep yenilerini getirsin. Miles and Smiles'a üye olun. Uçtukça ödül bilet kazanın. Ayrıcalıklardan yararlanın. Türk Hava Yolları Yolcu Programı. Miles and Smiles.
İpin sevgiye dokunuşu. Fikri Örme, kalitesiyle zirvede.
Türk Hava Yolları Yolcu Programı Miles and Smiles'a ücretsiz üye olun. Mil toplayın, ödül bilet kazanın. Ayrıca 1000 hoş geldiniz mili sizin olsun. Ve dilerseniz son bir yıl içindeki uçuşlarınızın milleri de hesabınıza eklensin.
1999 depreminde en büyük hasarı alan Avcılar, 14 yılda Türkiye'nin parlayan yıldızı nasıl oldu? Avcıları modern bir kent haline getiren Belediye Başkanı Mustafa Değirmenci, aykırı gündemde Abuzer Doker'in konuğu olacak. Sakın kaçırmayın. Aykırı Gündem Cuma akşamı saat 19.30'da Kanal T ekranlarında.
Kanal T ekranlarında yayınlanmakta olan Ekonominin Kaptanları programından hepinize iyi akşamlar sevgili seyirciler. Bu akşam Türkiye Yemek Sanayicileri Dernekleri Federasyonu YESİDEF'in başkanı Sayın Hüseyin Bozdağ'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz efendim. Hüseyin Bozdağ, 22 milyar dolarlık bir pazara hükmeden, her öğlen 22 milyon insana yemek servisi yapan, 3800 üyesi bulunan dev bir sektörün federasyon başkanı. Dile kolay, tam 26 yıldır bu sektörün içinde hizmet veriyor. Okullardaki öğrencileri, hastanedeki hastaları, fabrikalarda çalışan işçileri, kamuda çalışan memurları, kışlada nöbet tutan askerleri, cezaevinde yatan mahkumları besleyen 32 dernekle 40 ilde örgütlenmiş ama 81 ilde 81 dernek amacıyla hareket eden bir sektörün en üst temsilcisiyle bir aradayız. Geniş bir yelpaze, renklilik var bu hizmette.
Aynı zamanda da büyük bir sorumluluk. Çünkü insanların yediği yemeğe hükmediyorsunuz. Böyle olunca da her şeyden önce sağlık, temizlik, hijyen gibi konular aklımıza geliyor. Evet, mesleğin inceliklerini sizden alalım Hüseyin Bey.
Efendim bana anlatacak çok şey bırakmadınız zaten. Gayet de iyi olmuş bu konu. Biz elbette ki ekonominin kaptanları olan programda Türkiye'deki yemeğin kaptanlarını konuşuyor olacağız belki de bu programda.
Evet efendim.
Bununla ilgili baktığınızda bizim bahsettiğiniz gibi yaklaşık 3800 tane üyemizle Türkiye'deki en büyük sivil çatı örgütüyüz. Bu anlamda baktığınızda öncelikle hani insanın hayatının içerisinde devam eden bir yolculuğun da beraberinde getiriyoruz. Biz insanların 2-3 beyazında da varız. Yani doğduklarında kundaklarında, evlendiklerinde gelinliklerin içerisinde, Allah korusun, Allah gecinden versin, öldüklerinde de cenazelerinde varız. Yani böyle olunca hayatın ta kalbinin içerisindeyiz.
Evet.
Bu anlamda baktığınızda Türkiye'deki önemli bir sanayi kolunu harekete geçirmiş oluyoruz. Biraz önce bahsettiğiniz gibi 22 milyar dolarlık olan bu pazarın içerisinde belki de inşaat, otomotivden sonra Türkiye'deki önemli bir katma değer yaratan bir grubun mensubuyuz.
Evet.
Yaklaşık 400 bin insanı biz istihdam ediyoruz. Yaklaşık 1,5 milyon insanı da dolaylı olarak istihdam ediyoruz ve tarıma dayalı gıdanın da yaklaşık %50, 55 ila 38 aralığında biz tüketiyoruz. Yani Bu ne demek istiyorum?
evet.
Bugün bununla ilgili biz İstanbul Sanayi Odası mensubuyum, aynı zamanda İstanbul Sanayi Odası meclis üyesiyim. İstanbul Sanayi Odası'nda 48 tane meslek komitemizde yok ki birbiriyle iç içe olmayalım. Yani bir baktığınızda otomotiv sektöründe 100 bin araç kullanarak otomotiv sektörüne destek veriyoruz. İşte biraz önce bahsettiğim gibi %55'ini tarımda tüketilen gıdaydı, etti, işte ahırdaki üründü, koyundu vesaireydi. Bunlara baktığınızda ciddi bir tarıma desteğimiz var. Yani ben
yemeğin içine ne giriyorsa diyorsunuz.
Başka bir şey daha var yani hepsiyle ilişkili başka bir örnekte. Yani bugün siz işte televizyon yapımcısınız, televizyon programcısınız, ben iş adamıyım. Baktığınızda biz yani yılda belki gardırobumuza 6 takım elbise koyuyoruz ama ben işçimin gardırobuna ya da işçimin çalışması için koyduğum üniforma yılda belki de 12 kez, yani dolayısıyla tekstil sektörüne. Bunun gibi birçok Yani sayamayacağım işte gıda sektörüne etkileniyor.
evet. Evet.
Onun için ekonominin gerçekten kaptanları, yemeğin gerçekten kaptanları burada. Yani bu anlamda baktığınızda Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu sadece İstanbul'da ya da Türkiye'de ya da Türkiye'nin sınırları içerisindeki 76 milyonun geleceğiyle ilgili değil, bu memleketimizde, yani bu Türkiye'nin içerisinde bulunan ve dünyada kendimizi belli bir yere koyduğumuz bu müteahhitlik sektöründe biliyorsunuz Çin'den sonra Türkiye geliyor. Biz Hedefimizi zaten Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu olarak sırf 76 milyonu besleyelim diye koymadık.
evet.
Ankara merkezli uçuş mesafesinin içerisinde 3 saatlik uçuş mesafesinin içerisinde 3 milyar insanı hedefleyerek koyduk. Onun içindir ki benim üyelerimin içerisinde bugün Irak'ta 200 bin yemek yapılıyor. Suriye'de, Moskova'da 400 bin kişiye hizmet sağlıyoruz. Kuzey Afrika'ya indiğinizde Libya'da hizmet sağlıyoruz. Kazakistan'da hizmet sağlıyoruz. Türkmenistan'da, Amerika'da, yani nereye bakarsanız bakın Türk müteahhitlerinin gittiği her yerde biz varız.
Evet.
Durum böyle olunca YESİDEF'in hayalleri, örgütlenmiş hayalleri, liderlik hayalleri bir tek Türkiye ile kalmıyor. Onun için ben 3800 tane üyemin Mardin'den Edirne'ye, Edirne'den Kars'a, Kars'tan Sinop'a kadar olan hepsinin gücüyle buraya geldim ve bu gücü size anlatmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Onun için 3800 tane üyemizin tamamı bakanlığa bağlı, lisansları alınmış ve bunların hepsinin arkasında bir fiil Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu ve Türkiye Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bulunduğu bir sektörü ve üyeleri konuşuyor olacağız. Onun için çok hassasız. Onun için gerçekten bununla alakalı Avrupa ile mukayese ettiğimizde birçok artılarımızı belki programın akışında konuşacağız.
Tabii ki.
Dolayısıyla Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu sadece Türkiye'de yemek üretmekle kalmayacak, saydığınız grupları doyurmakla kalmayacak, dünyayı da doyurmaya hedef koyacak kendisi.
Evet, gayet güzel. Sizi ağırlamaktan biz de mutluluk duyuyoruz. Seyircilerimizi aydınlatacaksınız bu konuda. Efendim, yemeği güzel ve lezzetli yapan içine yerleştirdiğimiz malzemeler. Nedir bu? Etimiz, salçamız ya da sebzemiz ya da bakliyatımız. Bunlarla birlikte yemeği leziz yapıyoruz. Şimdi tabii ki hazır yemek tüketicileri de istedikleri şirketler bunu tüketiyorlar çoğunlukta. Ucuza ama kaliteli bir hizmet almak istiyorlar. Şimdi her şeyin de fiyatı aşağı yukarı ortalaması belli, kalitenin de fiyatı belli. Nasıl yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz ucuza ve kaliteli hizmeti vermek için?
Şimdi bir kere her şeyden önce biz önce yemeğin tanımını, yani endüstriyel yemeğin tanımını yapmak lazım. Bu endüstriyel yemeğin tanımı köşedeki kebapçı ya da lüks restoranttaki sanat icra eden bir grup değiliz biz.
Evet, lütfen. Evet.
Yani biz işçimizin, istihdamın, yani üretimin üzerindeki çalışanlarımızın yani istihdam sayılı olarak sayabilecek ya da iş gücü sayılı olabilecek insanların yemeğini yapıyoruz. Dolayısıyla bu yemek olabildiğince rakamlar işte 22 milyona kadar yükseliyor. Belki de işte biraz önce anlattığım bir başka konulara kadar değinecek. Sistematik bir iş yapıyoruz. Biz aşçının sanatını alıyoruz, aşçımızın.
Evet.
Mühendisimizin de mühendislik, hendese bilgisini alıyoruz. O ikisini birden bir potadan eriterek endüstriyel yemek üretiyoruz.
Evet.
Bu endüstriyel yemeğin bir bütçesi var. Bu bütçenin içerisinde ben mutlu olacağım işveren olarak.
Evet.
Çalışanım mutlu olacak, müşterim mutlu olacak. Dolayısıyla hem standartı bir yere getireceğiz hem de yarın çalışacağımız ve üreteceğimiz kısmın da ne olduğunu planlayacağız. Dolayısıyla planlı bir iş olması münasebetiyle bizim bugün piyasada genel kabul görmüş şartlarda 4 çeşit basic yemekte 4,5 ila 5 liralık bir satış esnasında brüt bizde %8 gibi bir kar kalır. Allah bereket verirsin deriz ve biz sabahleyin tekrar işe başlarız.
Evet.
Dolayısıyla bizim bir lokantacı gibi bir ya da bir büfeci gibi bilmem ne gibi hani gelin gibi süslenip akşama kadar müşteri beklemek gibi bir elimiz yok. Bizim müşterimiz yarın bellidir zaten.
Evet.
Dolayısıyla sistem bunun üzerine kuruludur. Ve hani ekonomik olarak, kaliteli olarak neyi sağladığınızda bugün iddia ediyorum. Bir kez daha iddia ederek söylüyorum. Kayıt altında bulunan 3800 tane benim üyemle alakalı 5 yıldızlı otel, Bakın altını kalın çizgiyle çiziyorum. 5 yıldızlı restoran, A grubu restoran hangi ürünü kullanıyorsa biz o ürünü kullanırız ve o ürünle kullanılmış emekleri ortaya koyarız. Ancak biz 4 çeşit tabldot yemek üretiriz. Diğer taraftan da 4 çeşit işte tabaklarda sunulmuş lüks işte sanat icra edilebilen yerler. Ve denetim açısından bir kez daha altını net çizerek söylüyorum. Herkese denetime açık. Türk Standartları Enstitüsü'nün standartlarına uygun. Tarım Gıda Bakanlığımız tarafından verilmiş olan ürünlerin tek tek birebir listesini koyarak önlerine ve her an denetimde olduğumuzu söylemek kaydıyla.
Evet, bu çok önemli.
ki Alo 174 hattımız var. Yani bugün siz de şuradan kameraman arkadaşım siz de şey yapsanız, arasanız Alo 174 hattında yemek sanayi ile ilgili şöyle bir problemimiz var deseniz ertesi gün ta bakanın önüne kadar olan bir denetim mekanizması içerisinde çalışıyor.
Soracaktım şimdi. Evet. Firma adı bildirerek yapıyoruz değil mi bu şikayetlerimizi?
Aynen bu. Ancak burada bizim üzerinde durmamız gereken ve bizim üzerimizde çalışmamız gereken bir konu daha var ki bu tüketicinin kendisi. Yani bu yemeği alan kişi. Ne? Yemeği alan kişi kim? Siz ya da yönetici ve diğerleri. Eğer siz bana 5 liralık yemeği 2,5 liraya yapar mısınız diyerek yola çıkıyorsanız bu devlet kanadında da böyle, özel sektörde de böyle.
Çalışanlar, evet.
Yani ikisinden birisi, ikisi de hatta, ikisi de bana göre merdiven altı müşteri.
Evet. Evet.
Yani niye ben bir standartta zaten ekonomik şartlarda size yemek üretiyorum ve bu yemek üretmenin bedelini de 5 lira olarak belirliyoruz. Yani bu çünkü çok astronomik bir rakam değil. Onun için Bizdeki merdiven altı üretici yok bizde.
Ortalama rakam mıdır bu 5 lira? Evet.
Merdiven altı müşteri var. Merdiven altı müşteri de yemeği ucuza talep eden müşteridir. Yani dolayısıyla kendi merdiven altını müşteri kendi koyuyor. Yani her işte belki merdiven altı olabilir. Her işte ürünün bir alt kalitesi olabilir. Ama yemek sektöründe ya da insanların boğazlarında yiyeceği konuda asla biz merdiven altını biz Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu olarak kabul etmiyoruz. Biz hep şunu söylüyoruz. Bizim üreticilerimiz ve o 3800 tane arkadaşımızın hepsi bu işi doğru yapıyor. Ancak maalesef arz talep meselesiyle müşteri kendi kendine merdiven altını kendi otlatıyor. Yani dolayısıyla her şeyin ekonomik yollarla çözebileceğimiz noktalarda biz işin içerisine bilimi, biz işin içerisine mühendisliği, biz işin içerisine hendeseyi koyarak çözüyoruz. Yani işe bir bütçeyle konuyor. Yani bilimsel yaklaşıyor.
Evet,
Onun içindir ki köşedeki lokantacı yemeğini yapar. Benim meslektaşım gibi gözükse de onlar bizim biraz daha farklı boyutumuzdur. Hani herkes tıptan mezun olur, doktordur. Biz de hepimiz gıdacıyız ama hepimiz lokantacı değiliz. Hepimiz cateringçi değiliz. Herkesin uzmanlık alanı. Biz uzmanlık alanımız da bu. Dolayısıyla benim oradaki çalışma şartlarımla oradaki yapacağım işlerin tamamı bilimsel verilere dayalı. Gıda mühendisi vardır bizde, lokantada yoktur.
Evet.
Büfede yoktur. 5 yıldızlı otelde yoktur. Üretim yaptığımız yerlerde gıda mühendisi ya da 4 yıllık istihdamı zorunlu personellerimiz var. Onun için bu işin içerisinde hendese, mühendislik vardır.
Peki efendim şöyle diyelim. Diyelim ki bir işveren işçilerine sağlıklı güzel yemek vermek istiyor. Burada paradan da kaçmıyor. Hijyen ve sağlık önemli diyor. Çünkü bunun içinde bazen balık olabiliyor, bazen tavuk olabiliyor. İnsanları zehirleyebilecek tarzda yiyecekler de olabiliyor. Bu anlamda sağlıklı, güvenli bir kurumu kendisine seçmek istiyor yemek verme konusunda. Nelere dikkat etmesi ve nasıl, kimlerden fikir alması gerekiyor?
Bir kere tabii benim mensubu bulunduğum bir federasyon var. Yani Türkiye Yemek Sanayicileri Federasyonu dediğimiz bir federasyonumuz var. Burada Türkiye'nin genelinde 3800 tane yemek şirketini bulabilir. Yani ne zaman internette web sayfamızı tıkladığında bunu bulabilir. Bir tek İstanbul'u konuşabilecek olursak 869 tane bizim şu anda mevcut yapıda üyemiz var. Onu da bir kenara bırakın. Tarım, Gıda, Hayvancılık Bakanlığımızın ilçe müdürlüklerinde, il müdürlüklerinde ya da bakanlığımızın kendinde hangi noktadaysa, neredeyse, kimi istiyorsa, hangi firma istiyorsa ya da kaç firma istiyorsa buraların hepsinden bunların iletişimine ulaşılabilir. Bu birincil.
Evet.
İkincisi de bizim derneğimize ulaşıp ya da federasyonumuza ulaşıp ya da federasyonumuza bağlı derneklerimiz neredeyse orada ulaşıp kendilerine o ilde, o ilçede, o bölgede kaç tane yemek şirketi istiyorlarsa biz onlara göndeririz. Ama asla kayıt dışında bir yerde almalarını istemeyiz. Yani bu bizim için önemli bir kriter.
Evet.
Yani dolayısıyla yemeği yemekçiden alacaklar. Bir yemekte fazla alacaklar ama yemeği Tarım Bakanlığı'nın sayfasına girip oradaki izin almış, lisans alınmış ya da bizim sitelerimizde ulaşabilecekleri yerlerde. Hatta sizin kanalınızda telefon numaralarımızı da verebiliriz. O bölgeye ait komple Türkiye'nin her yerinde 0212 222 5000 nolu hattan aradıklarında Kendileri istedikleri bölgede istediği kadar firmayı, rekabetçi seçebileceği firmayı çok rahat bulabilirler.
Evet. Evet.
Yani bunu söyleyebiliriz. Bunun dışında bir sürü de teknik veriler var. İşte ISO 9001 olacak, standart olacak vesaire ama bunların hepsi zaten bakanlığımızın yeni 5996 sayılı kanunla belirlenmiş ve standartları konmuş.
Evet.
Bu denetimler esnasında belli bir yere gelmiş. Yani en önemli konu devletin güvenliği içerisinde, devletin seçtiği kriterler içerisinde bir firmanın bulması demektir yani.
Yani federasyonunuzun bünyesinde olan firmalara siz garantörsünüz aynı zamanda.
Aynen öyle. Hiç
O zaman yani iyi bir firma iyi bir şekilde personeline yemek